1. cilt 178. mektup Hakiki Müslüman olan babalarımızın, dedelerimizin, büyüklerimizin yolundan ayrılmamanız için dua ederim. Doğru yol, kurtuluş yolu onların gittikleri ve kitaplarında bildirdikleri yoldur. Ey kardeşim, ahir zamandayız. Din bilgileri azaldı İslamiyete uymak gevşedi, sünnetler terk edildi, bidatler yayıldı. İngilizlerin ve misyoner papazların uydurma kitapları ile ve bol para ve silahlar ile kurulan mason kafir teşkilatları ve Müslüman ismindeki Rafizi ve Vehhabi bidat fırkaları dünyanın her yerinde ehli sünnet ismindeki hakiki Müslümanlara saldırıyorlar. Küfrün ve bidatlerin yayıldığı bu karanlık zamanda hakiki Müslüman evlatlarının ehli sünnet alimlerinin kitaplarından dinlerini öğrenmeleri ve bu kitapları her tarafa yaymaları birinci vazifedir. Unutulan din bilgilerini ihya etmek en kıymetli iştir. İslamiyet bilgilerini öğrenmek ve neşretmek için gece gündüz çalışınız siyasete karışmayınız. Devamlı dua ederek Allahü Teala'dan yardım isteyiniz. Biz kuluz. Kulluk vazifemizi yapmamız lazımdır. Bunun için doğru iman etmemiz ve İslamiyete uymamız lazımdır. Kalp gözü açılarak cinleri, perileri, melekleri, ruhları görmeyi, onlarla konuşup gaypları öğrenmeyi hatırınıza bile getirmeyiniz. Allahü Teala'nın varlığını, birliğini, kudretinin sonsuzluğunu böyle haberlerden değil, fen ve tıp bilgilerinden öğreniniz. Bu bilgilerin yeri insanın dimağıdır. Dimağın fen, tıp bilgileriyle ve harp vasıtalarını hazırlamak ile ve ticaret, ziraat bilgileriyle meşgul olması kalbin fani olmasına dünya işlerini hatırlamamasına zarar vermez. Dima dünya bilgilerine çalışırken kalp Allahü Teala'yı bir an unutmaz. Hem de bu işlerde çalışmayı ve düşmanda bulunan harp ve hastalarını sulh zamanında hazırlamayı İslamiyet emretmektedir. İslamiyetin bu emrini de yapmak kalbin temizliğini fenasını arttırır. Rafizilerle ve Habiler ve bunları besleyen Hristiyanlarla Yahudiler bu yazdıklarımızı anlamazlar. Bunlar dimaları ile de kalpleri ile de dünya çıkarları ve nefslerinin arzu ve zevkleri düşüncesindedirler. Dördü de ehli sünnete düşmanlıkta müşterek çalışmaktadır. Bu alçak saldırılarını İngilizler idare etmektedir.